Evet, şimdi Avrupa günlükleri sondan ikinci gündeyiz ortalama. Gerçi sondan ikinci gün diyemiyoruz.
Daha belli değil.
Çünkü <laughs> daha belli değil.
Pazartesi de buradayız.
Pazartesi de buradayız. Hatta bundan sonra burada yaşlanabiliriz.
Vallahi yaşarım bu arada.
<laughs> Bundan sonra burada yaşlanırız yani bugün işte. Burada artık bir ticaret mi başlatıyoruz? Bir dükkan mı açıyoruz ha Furkan? <laughs> Burada bir dükkan açıp bundan sonra Fransız vatandaşlığından devam vereyim. Gerçekten çok güzel, çok temiz ve çok ferah bir şehir ya. Burası tren garı. Bellegrade tren garı. Bizim oturduğumuz yerde, yattığımız yerde şuradaki binalardan bir tanesi.
Şimdi ben şunu atıyorum.
Evet, dolaşıyoruz.
Hadi.
Sağlam tepiyor ya. Vallahi sağlam tepiyor silah. Çift kırma süperpoze. İtalyan marka.
Şey aç.
<laughs> Fransa'da
Aç tabancayı aç. Tabancayı aç.
Fransa'da İtalyan barettesi kullanıyor.
Tabancayı aç. Açsana tabancayı.
Ne tabancası?
Oğlum yukarıdan zembil yağıyor.
Oo ha, bu arada tabancayı dur açıyorum bir dakika. Hacı bir şey diyeceğim. Şimdi sen niye çikolataları şu poşete koydun? Meyve poşeti.
Neden koydum?
Meyve poşeti.
Poşet çok hoşuma gitti.
<laughs> Hoşuna mı gitti?
Çok hoşuma gitti. Bir dakika, önce neredeyiz? Önce neredeyiz?
Çikolataları Belçika değil, İsviçre çikolatasını <laughs> otantik olduğu için <laughs> duruşa bak ya.
Yani İsviçre çikolatası, dikkat ederim.
Otantik olduğu için şey poşetine koydu. Meyve poşetine.
Sebze meyve poşetine koydum şöyle. Allah bu. Hatta bir tane daha al gel, ne olacak? He?
Hadi. Evet, burada hınzır ürünleri yer almakta. Gerçekten riskli bir ülke ya. İslami açıdan. Atla.
Evet, Lyon'a doğru yola çıktık. <clears throat> 115 kilometremiz var. Ama 2 kilometre gideceğiz. Pardon, 2,5 saat gideceğiz. 2 kilometre nerede çıktı? 2,5 saat yol gideceğiz çünkü yollar çok kıvrıklı. Ama tamam kıvrıklı ama gitmesi gerçekten zevkli çünkü manzarası on numara. Şuraya göster buradan. Şuna bak be.
Bu değil de dün İsviçre'den indiğimiz yol.
Ha.
Oranın kaydını alama. Oraya gitmemiz lazım ya bu arada.
Evet, dün gerçekten <laughs> biraz fazla dolaştık ama gerçekten dolaşması da zevkli yani.
Oraya yarının işi bu arada.
Çünkü haritalar kayboldu. Telefondan şarjı yok. GPS zaten hak getire.
Hakikaten.
<laughs> Hak getire. Evet, Belgrad.
Bellegrad.
Ay, Fransızca'da Belgrad diye geçiyor.
Belgrad.
<laughs> Evet, kasabasında.
Belgrad.
Şimdi tren garının yanından arabaya doğru yürüyoruz.
Tren garını da göster. İnsanlara tren garını da göster.
Evet, bugün kaçıncı gündeyiz? 13.
Bugün 13-14.
gün mü?
gündeyiz.
13. gündeyiz. Yarın çarşamba günü saat 14.20'de uçuşumuz var. Türkiye İstanbul Sabiha Gökçen'e ve yurda da hiç alışamadık. Yani <laughs> yurda hiç Allah yurda alışamadık. Okula da alışamadık. Ne yapacağız bilmiyoruz. Yani buradan gitmenin de bir üzüntüsü var yani ya. Vallahi sıkıntı. Evet, şöyle BMW'muza bindik.
BMW'mize bindik. Şirin bir arabamız var.
6.40 kasa. Birazcık torklu.
Korkuyor, ses çok iyi.
Birazcık güçlük. Birazcık güçlü. Çok değil. Sadece bir 188 beygir.
Bu arada bu araba Türkiye fiyatına bakarsanız bir araba. O doğru lan, ben arabaları karıştırdım.
Oğlum.
3 tane arabaya binince hangisi olduğunu karıştırdım.
Abi şey.
Daha yeni Megane'a bindik.
Ve BMW.
BMW'ye bindik.
Arkada da Kolombiya şeyleri duruyor.
Evet. <laughs> Columbia, North Face. Başka ne var? Adidas, Nike.
Adidas, Nike, Columbia, North Face, başka şeylerden alışveriş yaptık.
Teknolojik alış, çikolatalar Lindt'ten.
Aynen, çikolatalar zaten Belçika'dan, Brüksel'den.
Belçika, Brüksel.
Ya Belçika'dan Belçika çikolatası, şeyden İsviçre'de de İsviçre çikolatası. <laughs>
Yani hangisi meşhur diye soran olursa
Evet, artık ikisini de tadar yani. Hangisi meşhur? Yiyen kadar arasında mı?
arabanın güce bir bakar mısınız? Bütün Fransızlar, İngilizler bize bakıyor.
Değil mi? Fransızlar bakıyor. Ya dedikodumuz çok çıkıyor ya. <laughs> Yani dedikodumuz çok çıkıyor. Aman, aman sen yol verelim.
Uuu, Arap kızıyla yarışıyorum şu an.
Bak sana korna çaldım. Burada yolu ne yapıyorsun oğlum ya? İki gaza geliyor hemen böyle çarpıyor arabayı ya.
Ama Arap kızı da şimdi kornaya bastı. Hiç şey yapamam yani.
Gaza basma.
Ne?
Işık var, gaza basıyor. Evet, şimdi ben <laughs> Furkan Megane aldı.
Hacı ne yapıyor? Sen farklı arabada, ben farklı arabada.
Ben de Kangoo'yu aldım. Şimdi bir seyahat yapacağız. Oradan el sallıyor.
Beni de göster oğlum.
Ha? Seni de gösteriyorum. Hadi. İki. Arkadan da geliyor. <laughs> Evet, şu an Belgrad şehrindeki kasabasındayız. Böyle arabalarla seyahat yapıyoruz. Arabamızda Kangoo, Renault Kangoo. Burada acayip fazla kalitesi var ya. Herkese kasabadan selamlar. Anam, anam, anam. Evet, şimdi Furkan'la ben önlü arkalı arabayı aldık. Şu manzarada araç kullanıyoruz. Öyle Avrupa'nın eşsiz güzellik olan dağlarını, ovalarını ve yollarını keşfederek gidiyoruz.
Kendimi de şöyle göstereyim. Burası Fransa'nın Annecy şehrine bağlı olan, Annecy şehri de Avrupa'nın en iyi göllerinden birine sahip. Daha doğrusu en iyi gölüne sahip. Annecy şehrine bağlı olan Bellegrade kasabasındayız. Burada böyle araçlarla yarış yapıyoruz. Herkese selamlar. Herkese selamlar.
Vallahi bura çok güzel ya.
Ula lan tavşan kalkar gibi şuradan ceylan çıktı. Tavşan kalkar gibi tam buradan ceylan çıktı. Gidiyor şu an içeri. Aa, orada. Şuradan gitti. Evet, şimdi Fransa'da bir ormana geldim. <laughs> Az önce bir ceylan gördüm. Şimdi onun izini takip ediyorum. Ama herhalde bir kez görüp kaçtığında bir daha bulması zor olur diye düşünüyorum. Yani tüfek mesafesindeydi aynı zamanda. Sanki böyle tavşan kalkar ya hani ayağın dibinden birden. Aynı onun gibi terk edilmiş kulübenin içerisindeki şeylerden besleniyordu herhalde. O terk edilmiş kulübeden birden çıktı. <laughs> Ben böylesine daha önce denk gelmedim. Yani vay be. Şu an gerçekten çok huzurlu bir ormandayım ya.
Şimdi arabaya doğru döneceğim. Bulması bir daha çok zor. Yani ilkinde ürktü kaçtı. İkincisinde de kaçarken tam bir telefon çıkarırken iyice uzadı. Yakalayamadım tam. Ama burada popülasyon, özellikle o büyükbaş hayvan popülasyonu yabani olarak çok fazla. Yani yolda giderken de böyle araba araçta yani 3-4 defa gördük yol kıyılarında böyle geyiktir, şudur budur. Ceylan. Ceylan değil de. Ceylan değil ne oluyor? Ona ne diyorlar ya yani. Geyiğe benziyor ama böyle çok geyik kadar da büyük değil. Değişik bir hayvan türüydü. Şimdi aklıma gelmedi. Bu da geyik olabilir. Anam. Oo, çürümüş bu. Anam. Oh, tuzağa düştüm. Aman aman. Tuzak gibi ha. Evet, Mustafa Avcı Av Günlüğü 4. Bu sefer kulvar olarak 4. kulvardayız. Çünkü keklik, tavşan, bıldırcın, üveyk gibi hayvanlar yerine geyik avlıyoruz. Geyik avı, kulvar 4. Gerçekten zorlu ve sessiz bir av türü. Ürkütmeden sessiz sessiz yanaşmamız gerekiyor bu av hayvanına. Az önce buradan bir tane gördüm. İçeri ormana doğru geçiş yaptı. Şimdi onu bulamayacağımızdan dolayı karşıdaki dağlara gideceğiz. Av sahasını değiştireceğiz. Bir de buradaki geyik birazcık daha küçüktü. Büyük erkek boynuzlu geyik hedefimizdeki şey. Aslında o kulvar 5 oluyor. Karşı taraf kulvar 5 sahası. Burası kulvar 4. Bizim 1, 2, 3'te zaten Çorum'daki keklik ve tavşan avları. Şu an 3 seviye bir kulvardayız. Hatta bu av sahası Avrupa'da olunca ekstra bir <laughs> yüksek seviye oluyor. Evet. Ceylan'ın nereden çıktığını da göstereyim size. Daha doğrusu geyiğin. Şuradaki terk edilmiş ambarın içinden çıktı. Vay be. Daha önce böyle bir şey yaşamamıştım. Av günlüğü 4, kulvar 4'ten herkese selamlar.
Evet. ETS 2 görevi böylece tamamlanmıştır.